Arkadaşlar merhaba. Şu anda Montenegro'dayız. Montenegro ülkesinin Podgorica şehrindeyiz. Montenegro'nun eski ismi Türkçe'de, yani Osmanlıların 1500-1600 yıllarda fethettiği dönemde Karadağ ismiyle anılıyordu. Şu an bağımsız bir ülke. Bağımsızlığını da 2006'da kazanmış bildiğime göre. Biz neden buradayız arkadaşlar? Biz şu anda bir inşaat firmasında çalışıyoruz. Türkiye'ye yaklaşık olarak %80'lik bir yatırım yapıyor buraya. Fatih Sultan Mehmet'in iskan politikası siyaseti izledikten sonra burada büyük bir Türk yayılımı olmuştu biliyorsunuz. Şu an bir sürü insan var Türk olarak. Bazı insanlarla iletişim haline geçtiğimizde bizleri nasıl tanıyorlar? Bizleri Osmanlı'dan tanıyor. Geçmiş yıla bakarak Osmanlılar bizim dinimize saygı duyuyorlar diyorlardı. Şu anki Türkleri pek beğenmiyorlar. Nesil olarak iyi izler bırakırken bazen kötü izler bırakmışız. Onun farkına vardık. Otelin sahibi Pavlo Bey'le beraber bir diyalog kurduk. Orada kendinden tanıttı. Kendisi bir judo güreşçisiymiş. Ondan bahsetti ve eşi de böyle hani eski Türklerin dinlerine saygı duyduğundan bahsetti. Çünkü çoğunluk olarak burada Boşnaklar, Sırplar birlikte yaşıyorlar. Yani Müslümanlar ve Hristiyanlar, özellikle Ortodoks mezhebine sahip olan insanlar aynı mezarlıkları paylaşıyorlar. Aynı hayatı, komşuluklarını paylaşıyorlar. Ne kadar güzel bir insan ilişkileri var. Osmanlı'nın izlerini silmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Yani Slavlar diyelim. Hoşgörüyle bakanlardan bahsetmiyorum. Kötü milliyetçilik, sağ milliyetçilik ülküsü taşıyan insanlar Osmanlı'nın izlerini silmeye çalışıyorlar. Örneğin surların üzerine bir sıvayla kapattıklarını gördüm geçen şehri gezerken. Daha sonraki videolarımızda size şehri tanıtacağım. Bir sanat tarihçisi gözüyle tanıtacağım arkadaşlar. Özellikle Podgorica şehri çok güzel bir izler taşıyor. Fakat yavaş yavaş siliniyor, yıkılıyor, üstüne sıvayla kapatılıyor. İnsanlarla iletişime geçiyoruz buranın yerlileriyle. Daha sonra şehir olarak tanıtım yapıyoruz. İnşallah size daha iyi aktarmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. O zaman şimdi Pavlo ile yaptığımız iletişime geçelim. Pavlo ile burada tanıştık. Kaldığımız otelin sahibi aynı zamanda da Yugoslavya'da judo sporcusuymuş. Kendisi bu yaşta olmasına rağmen hala çok güçlü ve iyi dövüşçü. <laughs>
Maestro Judo.
Maestro. Usta judo duymuş ayrıca. Siyah kuşak diyor kendisi. <coughs> Konuştuk. Bayağı bir durumu var. Gördüğünüz yerin bayağı bir yaklaşık 1000 metrekarelik bir alana sahip burada.
Muzika svira.
İleri gelenlerden birisi. Çok iyi bir insan. Buraya geldiğinizde mutlaka tanışın. Kendisiyle konuşmamızda kendisi hanımefendi doktormuş.
Turci su vam bili Poturica, Turci su bili dobri ljudi i gospoda.
Acil doktoru şu anda burada burayı işletiyorlar. Kendileri diyor ki burası diyor eskiden Osmanlı'nın topraklarıymış.
Za razliku od Poturica, Poturice su bile bitange.
Eskiden Türkler varmış burada diyor.
Je.
Türkler eskiden de şimdi de diyor hep iyi insanlar olarak kalmış hafızalarında. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Čorba, čorba.
Çorba.
Ostalo je sve.
Ha, çocukken çorba.
Jest.
Ha, Türkçe kelimeler de Türkçeydi.
Tako je.
Oğlu 50'ye kadar, 50-60'a kadar sayıyor. Oğlu var ya.
Ha, anladım. Ayrıca diyor ki hanımefendinin ismi neydi? Demet?
Dragica.
Ha, Dragese. Ben tam olarak tercüme edemiyorum. Kendisi diyor ki Osmanlı dönemindeyken diyor kesinlikle diyor dinimize dokunmadılar diyor. Ortodoks olduğunda diyor rahatça bir hayatımızı yaşayabildik diyor kendisi. Gerçekten güzelmiş. Kendilerine teşekkür ederiz. Şimdi Pavle kendisi konuşmak istiyor. Yes, speak.
Speak.
Yes.
Mi smo alergični bili na Tursku i na turske državljane, ali igrom slučaja živio sam u Tripoliju 85. i 6. godine i tamo sam se upoznao sa Turcima i od tada sam ja Turke zavolio i shvatio da su to jedni od najboljih ljudi na Balkanu. Turci su prva liga, vaspitani ljudi, dobri domaćini, časni ljudi i nisu bitange. Možda ima i kod vas svakakvih ljudi, ali sve ove ljude koje smo mi do sada ovdje upoznali su prva liga časnih ljudi i pravi primjer jedne muslimanske nacije.
Kod nas pravoslavaca je običaj u zimi da plivaju za krst.
O sırada yüksek rütbelere atlamış. İşte bayağı bir görevlerinden filan da bahsediyor kendisi.
Plivali su moja dva sina.
Ama kendisi gerçekten güzel bir insan. Merak edenler için yorum kısmına videosunu, daha doğrusu adresini bırakabilirim. O zaman kendiniz görüşebilirsiniz.
Kod nas je običaj, kod Srba.
Hoşça kalın.